Haritaya yanlışlıkla çizilmiş gibi olan en tuhaf 7 ülke sınırı. Dünya haritası göründüğü kadar düzenli değil. Bazı ülkelerin sınırları o kadar garip ki. Bir bakıyorsunuz evinizin salonu bir ülkede, mutfağı başka ülkede kalıyor. Ya da dağın zirvesine çıktığınız anda ülke değiştirmiş oluyorsunuz. Bu videoda haritaya yanlışlıkla cetvelle çizilmiş gibi duran en ilginç 7 ülke sınırını keşfediyoruz. Burası Rotaloji, haydi rotamıza başlayalım. 1. Bangladeş Hindistan, dünyanın en karışık sınırı. Bu sınırın haritasına baktığınızda biri kesin yanlışlık yaptı diyorsunuz. Çünkü burada bir köyün içinde başka bir köy. Onun içinde başka bir ülke. Onun içinde bir başka ülke şeklinde iç içe geçmiş 200'den fazla toprak parçası vardı. Düşünün. Eviniz Bangladeş, bahçeniz Hindistan olabilir. Bir tavuk kaçsa ülke değiştiriyor. 2015'te iki ülke bu saçmalığı düzeltip birçok bölgeyi takas etti ama sınır hala dünyanın en karmaşıklarından biri. 2. Belçika Hollanda, evin salonu Hollanda, mutfağı Belçika. Şimdi Avrupa'ya gidiyoruz. Baarle adında küçük bir kasaba var. Burada sınır o kadar tuhaf ki. Restoranların masaları bile farklı ülkelerde. Bir evin kapısı Belçika'da, penceresi Hollanda'da olabiliyor. Sınır çizgisi binaların içinden geçiyor. Hatta polis bile eve baskın yapmak için önce eve giriş kapısının hangi ülkede olduğuna bakıyor. 3. Norveç Rusya, el sallamak bile yasak. Dünyanın en sessiz sınırı. Burada ne bağırmak serbest, ne konuşmak. Hatta karşıya el sallamak bile provokasyon sayılıyor. Bu sınırda insanların yaptığı tek şey, birbirine bakıp bakıp hiçbir şey söylememek. 4. Amerika Birleşik Devletleri Kanada, dümdüz çizilmiş 3141 kilometrelik sınır. Dünyanın en uzun dümdüz sınırı. 3141 kilometre boyunca cetvelle çizilmiş gibi gidiyor. Ormanlık bölgelerde sınırı belirtmek için 6 metre genişliğinde upuzun bir boşluk açmışlar. Hani haritanın bir yerinde yanlışlıkla fareyle çizgi çekersiniz ya. İşte tam o. 5. Nepal Çin, Everest'in tepesinde ülke değiştirmek.
Dünyanın en yüksek sınırı. Everest'in zirvesi iki ülke arasında tam ortadan bölünüyor. Bir adımda Çin, diğer adımda Nepal. O yüzden Everest'e çıkanlar aslında sınırı aşarak tepeye ulaşıyor. 6. İspanya İngiltere, Gibraltar pistten yol geçen tek havalimanı. Şimdi geliyoruz dünyanın en tuhaf havaalanına. Gibraltar'daki havalimanının pistinin tam ortasından normal bir araba yolu geçiyor. Yani kırmızı ışık yanarsa uçak geçiyor, yeşil yanarsa arabalar. Uçağın iniş yaptığı piste yaya olarak bile geçebiliyorsunuz. Tabii ışık kırmızıysa durmanız tavsiye edilir. 7. Danimarka Kanada, birbirine taş fırlatan iki ülke. Bu sınırda savaş yok, kavga yok. Ama iki ülke yıllardır birbirine taş atıyor. Evet, bildiğiniz taş. Hans Adası üzerinde Danimarkalı askerler adaya gelip bir taş ve rakı bırakıyor. Kanadalılar gidip taşı alıp yerine viski koyuyor. Dünyanın en barışçıl toprak kavgası olabilir. Dünya tuhaflıklarla dolu ve Rotalojide bu tuhaf rotaları birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiysen, yeni rotalara çıkmak için abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde dünyanın daha da garip köşelerine gidiyoruz. Görüşmek üzere.